Selamun aleyküm. Ramazan ayının vazgeçilmezi güllacı en sevmeyenlere bile yedirecek muhallebili güllaç tarifini tam ölçülü ve tüm püf noktalarıyla anlatıyorum. Birinci basamak muhallebisi. 1 litre sütü orta boy tencereye aktarıyorum. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. 5 çorba kaşığı tepeleme un katıyorum ve çırpıcı marifetiyle topak olmaması için güzelce karıştırıyorum. Henüz ocağın başına geçmedim arkadaşlar. Şimdi geçiyorum. Orta ateşte ısımı ayarlıyorum. Çırpıcıyla sürekli karıştırarak ta ki kaynamaya başlayıncaya kadar devam ediyorum. Kaynamaya başlayınca hemen ocağın altını kapatıyorum. İşte böyle. Bir paket vanilin ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tereyağı ekleyerek muhallebimi tamamlıyorum. Bu şimdi burada soğusun. Kıvamımız bu olacak. İkinci basamak şerbeti. 6 su bardağı sütü yine küçük bir tencereye ekliyorum. 1,5 su bardağı toz şeker. Yine orta ateşte karıştırarak şekeri çözdürüyorum. Şeker erimez, şeker çözdürülür arkadaşlar. Asla kaynatmayacağım. Parmağımı yakmayacak kıvama gelecek. Yani ısıtıyorum, ılıtıyorum. Bu kıvam güzeldir. Parmağımı yakmıyor ama ılık. Şimdi üçüncü basamak güllaç yaprakları. 300 gramlık 10 adetlik güllaç yaprağı marketlerde satılıyor. Şimdi güllaç yapraklarını ıslatmak için geniş bir tepsiye şerbetimden birkaç kepçe aktarıyorum. Sonra güllacımı döşeyeceğim kabımda 24'e 34 santim ebatlarında dikdörtgen bir borcam. Sen hangi kabı kullanacaksan. Buradaki püf noktası yaprakların önlü arkalı çok güzel ıslatılması ve tekrar kepçeyle her defasında kenarlar daha çok olmak suretiyle şerbet, birer kepçe şerbet dökülmesi. 5 tane güllaç yaprağına aynı tarifeyi uyguluyorum. Yaprakları önlü arkalı güzelce ıslatıp kepçeyle tekrardan üzerinden geçiyorum ve 5. güllaç yaprağından sonra muhallebiyi eklemek zamanına geliyorum. Bu kaçıncı basamak oldu? 4. basamakta muhallebiyi eklemek olsun. Şöyle. Bu arada çok lezzetli bir muhallebi, tek başına bile yapabilirsin. Başka bir şey eklemeye gerek yok. Kaç tane? 5 tane daha güllaç yaprağı kaldı. Aynı muameleyi uyguluyorum. Lakin biz bu işlemleri yaparken bizim şerbetimiz soğudu değil mi? Ne yaptım ben? Küt ılıttım geldim. Parmağımı yakmayacak kıvamda. Soğuk şerbetle güllaç yapraklarını kuru bırakırsın. O yüzden püf noktası ılık olacak. Geri kalan 5 yaprağı da tamamladım. Aynı adapla ve kalan şerbeti yine üzerine gezdiriyorum.
İşte de böyle. Üzerini streçle kapatalım, kurumasın. 1 saat 2 saat falan bekletelim ve sonra dilimlemeye geçelim. Şöyle kare dilimler çıkartacağım. Tam 12 porsiyon çıkacak. 12 eşit kare dilim çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi bunun kıvamını gösterivereceğim sana. Ortasından küt çıkarttım. Altta kalan şerbeti gördün mü? Ha, o kadar şerbet kalmalı, tamam mı? Muhallebili güllaçta sıfır şerbet kalmaz diye bir dünya yok. Arkadaşlar yanlış bilgiler vermesin size kimse. Tat vermez, kurur bu yapraklar. Neyse, çilekle ve cevizle süslememi yapıyorum. Birazcık da toz fıstığım varmış. Evdeki malzemeler maşallah Allah'tan da varmış da gidip almadım ben. Şimdi böyle bu nasıl yenir? Güzel yenir. Allah kabul etsin. Dokusuna bakıyorsun. Bakıyor musun acaba? Gül suyu da istersen koy aslında biz sevmiyoruz da koymadık. Allah kabul etsin.